Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Basın Vakfı Genel Başkan Yardımcılığı görevini bir kısa süre önce e, elde eden, kazanan ve sonrasında e, şehrimize de bu mutlu haberi veren Tokat Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Musa Özdemir'i
Tokat'taki e, uçuş fiyatlarıyla ilgili bir konu vardı. Bir yazılı basın açıklaması istedi. Açıklamadan ziyade dedim e, vekillerimizi, sayın valimizi, belediye başkanımızı, S T K'larımızı toplayalım. Geniş katılımlı bir toplantı yapalım dedim. Hızlı tren mevzusu, işte uçak fiyatlarının fiyatı, Sivas'la e, Tokat arasındaki fark. Üç gündür Sivas medyasını e, çıktıları aldım ama getiremedim. Ciddi manada Sivas'taki medyada Tokat'taki yolcu taşımacılığının yüzde kırkının Sivas'a kaydığı, uçu, e, burada e, uçu, uçan yolcular sayısının azaldığı konusu gündemde. Biz burada soru cevap şeklinden ziyade e, toplantımız bittikten sonra e, dertlerimizi, Tokat'ımızın sorunlarını hep birlikte e, karşılıklı sevgi, saygı içerisinde yapalım diyorum. Sayın Valim e, Ankara'ya gidecek, e, programından dolayı e, kaldı, konuşmasını yapıp gidecek. Sayın Valim de olsaydı daha iyi olurdu ama biz bu toplantımızın sonunda e, bu toplantımızla ilgili kararı alacağız. Tüm siyasi heyetlerimize, il başkanlarımıza, milletvekillerimize, belediye başkanımıza sunacağız. Buradaki sonuç bildirgesini de yayınlayacağız. Yine ilçelerimizden gelen belediye başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Unuttum, kusura bakmayın. Hepinize tekrardan geldiğiniz için hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Başkanım, siyasi partilerin il başkanları, ilçe belediye başkanlarım, kıymetli hemşerilerim, hepinizi öncelikle selam ve saygılarımla selamlıyorum. Malum biliyorsunuz bir yerel seçim dönemini atlattık, bir ayı da devirdik. Biz aslında Tokat Belediyesi olarak yeni bir sürece adım atmış oluyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum, biraz dostane bir sohbet olsun açısından söylüyorum, kısa tutacağım, çok fazla değil. Malum Tokat'ın dört beş tane temel sorunu var. Bu sorunları seçim döneminde ifade etmiştik. Ama benim için en kıymetli olan taraf da şu. Demek ki bu büyük bir vefa örneğini bize gösterdiler ama bir taraftan da Tokatlılara hizmet etme şerefi de nasip oldu. Kıymetlerin en güzeli de biz belki de ildeki bütün temsilcilerimiz, sayın milletvekillerimiz, rektörümüz, il müdürlerimiz, başkanlarımız, siyasi partilerin il başkanları aslında bu seçim döneminden sonra nasıl kenetlendiğimizi bir kez daha gördük. O yüzden öncelikle burada onlara e, çok çok teşekkür ediyorum. E, bu benim için çok kıymetliydi. Çok ciddi anlamda bir uyum var burada. Bu uyum Tokat için iyi olacak. Hayırlı olacak. Bu gerçekleştireceğimiz aslında Tokat'ın en temel sorunları noktasında iradeyi ortaya koymak adına çok kıymetli. Çünkü malum bir belediye olarak tabii ki biz elimizi taşın altına sokacağız ama milletvekillerimizle, bahsettiğimiz gibi işte Sayın Valimizle, rektörümüzle, İl Genel Meclis Başkanımızla, hatta ilçe belediye başkanlarımızla ve siyasi partilerimizin il başkanlarıyla aslında bu projeleri çok daha hızlı hayata geçireceğiz.
Tokat'ın en önemli sorunlarından bir tanesi biliyorsunuz kentsel dönüşüm. Malum bu son yaşadığımız depremde aslında bu coğrafyanın kaderlerinden bir tanesi. Yıllar önce birçok deprem atlatmış. Malum ben de bir deprem yaşamış biri olarak bu kentsel dönüşümü çok özellikle altını çizerek söylüyorum. Tokat'ın en temel sorunlarından bir tanesi sağlıklı yaşam. Yani nefes alabilen bir şehir ortaya koymak, güvenli bir şehir ortaya koymak. Biz bu konudaki irademizi ortaya koyduk. Sayın milletvekillerimiz de bu konuda ciddi anlamda destek vereceğini söylediler. İnşallah kısa sürede hem kentsel dönüşümle beraber Tokat'ın tarihi dokusunu ortaya koymak adına, Tokat'ı daha iyi tanıtmak adına, kültürünü, sanayisini, tarımını, işin açıkçası Tokat'ın bütün güzelliklerini ama en kıymetlisi olan insanını, bu vefakar, cefakar ve kin tutmayan şehri tanıtmak için elimizden geleni yapacağız. Biz Tokat Belediyesi olarak tabii hızlı bir şekilde adapte olmaya çalışıyorum şahsım adına. Ama ilerleyen zamanlarda sizler de göreceksiniz. Zaten Ankara'ya gittik, bazı temaslarımızı gerçekleştirdik ama belki şunları kısa dönemde ifade etmek şu anda belki biraz daha şekillendikten sonra daha doğru olacağına inanıyorum ama birçok arkadaşımız biliyor. Süreç yavaş yavaş başlayacak. Öncelikle bu organizasyonu tertip eden Musa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Siz katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Benim dikkatimi çekiyor.
Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Yani bu kadar yatırıma, kamu yatırımına rağmen şehrimizin hala istenilen noktaya gelmemiş oluşu, hala istihdam problemini çözemiyor oluşunun ardında yatan bir hakikat var kanaatimce.
Allah'a emanet olun. Saygılar.
Nedir bu hakikat? O da şu. Tokat'ta dönen her para maalesef ki şu anda sadece şundan ibaret. Devlet memurlarının merkezi hükümet tarafından yatırılan maaşlarının yine memurlar tarafından şehirde harcanmasından ibaret bir ekonomiye sahibiz. Yani bir üretim ekonomisine sahip değiliz ve dışarıdan şehre akış sağlayan, ekonomik girdi sağlayan kanallarımız mevcut değil. Peki bu kanalları nasıl açacağız? Bu kanallarda birinci olarak mutlaka ama mutlaka az evvel Kadim Durmaz Bey de ifade ettiler, malum olan bir durum var. Biz Türkiye'de tarihi eser envanterinde ilk beşte olan bir memleketiz. Türkiye'nin ilk arkeoloji müzesinin sahibiyiz, bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulmuş. Tarihi eser envanterimiz inanılmaz bir boyutta. Ama hala bir turizm ve kültür kenti haline gelemiyoruz. Hala bunun tanıtımını yapamıyoruz. Hemen hemen her sene sayısız eserimiz restore ediliyor, tekrar e, hayata kazandırılıyor. Ama Türkiye genelinde komşu illerimizin yapmış olduğu bu başarıyı sağlayamıyoruz. Öyleyse bir an evvel Türkiye Tokat'ı Bir kültür ve turizm başkenti haline getirecek bir seferberliği ilan etmemiz gerekiyor ki yaklaşık bir aydır değerli belediye başkanımızla, zaman zaman valimizle ve AK Parti milletvekillerimizle de bu konuda atılacak adımları konuşuyoruz. Çünkü turizm bugün günümüz dünyasında şehir ekonomileri açısından en önemli girdileri sağlayacak alanlardan bir tanesi. Yani bugün havalimanı ve uçuşları referans alarak, burada yaşanan sorunu referans alarak bir araya geldik. Ama aynı zamanda bu havalimanını da bir fırsata çevirmek suretiyle Tokat'ı bir kültür ve turizm başkenti haline getirecek tedbirleri almamız lazım. İkinci olarak herkesin bildiği ama yüksek sesle söylemediğimiz bir konu var. Bugün burada rahatlıkla ifade edebiliriz. Mevcut organize sanayi bölgemiz, sanıyorum ki herkes hemfikir. Modern anlamda, medeni anlamda iki bin yirmi dört yılının Tokat'ına yakışan bir organize sanayi bölgesi değil, büyümeye namzet bir organize sanayi bölgesi değil, istihdama elverişli bir organize sanayi bölgesi değil. Dolayısıyla yatırım alanlarını genişletebilecek, teşvik edebilecek bir organize sanayi bölgesine bir an evvel bu şehrin kavuşması lazım. Bu, bugünün siyasi sorumlularının, ben de dahil olmak üzere hepimizin omuzları üzerindeki bir vebal. Mevcut organize sanayi bölgemizi büyütmek imkanından mahrum olduğumuz gerçeğini kabul etmek zorundayız. Yani oradaki arazi yapısı gereğince, oradaki fiziki şartlar gereğince sanıyorum ki organize sanayi bölgemizi artık büyümüş, topluma, e, Türkiye'ye örnek olmuş bir takım organize sanayi bölgeleriyle mukayese ettiğimiz zaman o seviyeye taşımamız mümkün değil. Öyleyse bir an evvel Tokat'a yeni bir organize sanayi bölgesi, yani bundan sonraki yüz yıl boyunca istihdam yaratabilecek, büyümeye elverişli yeni bir organize sanayi bölgesinin inşa edileceği alanı tespit edip cesur adımlar atmak suretiyle Tokat'ta yatırımcıyı gönül rahatlığıyla davet
Sivas'ı kullanarak ve diğer özelliği de şu, bu Tokat'tan uçan yolcuların, kıymetli başkanların yüzde yirmisi İstanbul sonrası İzmir ve güneyine uçuşa devam eden yolcular. Böyle birazcık ince bir çalışma yapıldığında. Bu şunu gösteriyor. Uçakla devam edelim. Bizim uçak sayımızın artması lazım. Artması lazım. Yani bu yaklaşık beşe çıkması lazım. Sabiha Gökçen'den gelen uçağın haftanın her gününe çıkması lazım. Ama bir diğeri de şu, Tokat'ta esnafı, sanatkarı, iş insanını düşünmemiz de lazım. İstanbul'a işi olan bir iş insanı buradan sabah on birde, on ikide, birde, bir buçukta İstanbul olduğu gün ulaştığı yere gidiyor, gün bitiyor. Uçaklarımız da sabah olunca, her gün yok akşam uçağı, ertesi gün de orada konaklamak, yani bir esnafın, bir tacirin işini görebilmesi için İstanbul'da iki gece konaklaması gerekiyor. Türkiye'nin birçok muhtelif illerinde seyahatimiz oluyor. Orada bir oda başkanının söylediği şey ilginç.
Biz diyor topraklarımızdan İstanbul'a gideni gece on ikide birde geri döndürüyoruz. Ama bizim ilimize geleni bir gece yatırıp kaldığımız ile bir şeyler bırakmasını sağlıyoruz. Yani biz dışarıdan gelenlerin Tokat'ta konaklamasını sağlayacak bir uçuş saat planlamasını yapmamız lazım. Tabii sık sık Türk Hava Yolları'nın böyle üst yönetimlerle konu konuşulduğu zaman zarar boyutlu bize faturalar çıkarıp anlatılmaya çalışıyor ama tabii bu, bu uçuş planlamasını yapanlar dünyanın çok zarar eden bölgelerine Türk Hava Yolları'nın uçağını gönderince yurt içinde en asli işimizden birazcık da uzaklaşıyoruz. Ama ben kenetlenirsek çok değerli İktidar Partisi milletvekili kardeşlerimin doğru bir çalışmayla iyi izah edip bu işi olması gereken programa oturtacaklarına inanıyorum. Ve şöyle bir Karadeniz illerine bakıyorum. Samsun'a, Ordu Giresun'a, Trabzon'a, Rize Artvin'e. Arkadaşlar orada en az uçak inen Artvin Havalimanı yaklaşık olarak beş uçak iniyor. Yani o Artvin'le Rize'yi topladığınız zaman bir Tokat'ın nüfusu yapmıyor. Öyleyse bu işte birazcık üzerine gidip kararlı bir takipçi olup sürdürebilir bir noktada Tokatlı'nın alması gerekeni almalıyız. Tabii hava yolunun şeyi bu da değil. Ee, bizim bölgesel olarak yurt dışında oldukça yoğun hemşerilerimiz var. Haftanın iki günü hiç değilse yurt dışına oturtmamız lazım. Birçok hemşerimiz bu noktada bize nereye uçuyor? Çarşamba'ya uç, iniyor, Samsun'a iniyor, civar illere iniyor, Kayseri'ye bazı dönemlerde var, Sivas'a bazen var.
Muhalefette olmak kolay, iktidarda olmanın tabii bir zorluğu var. Yani Kadim Bey'in bugün burada söylediği yatırımların yaklaşık tutarı beş yüz milyar lira.
Paraları verimli kullansaydınız yapılırdı.
Yani yaklaşık beş yüz katrilyon liranın üzerinde bir eleştiri yaptı bize. Tabii bunların bir kısmı yapılıyor, bir kısmı planlama aşamasında, bir kısmı proje aşamasında. Bunların hepsini yapacağız. Bu toplantıyı tertip ettiği için ben Musa Bey kardeşime teşekkür ediyorum. Aslında Tokat'ta bizim aramızda bir diyalog eksikliği yok. Burada bulunan bütün hemşehrilerimizle, kardeşlerimizle biz sürekli beraberiz, sürekli görüşüyoruz, sürekli istişare halindeyiz. Yani bizim diğer vilayetlerden farklı olarak da hem Yücel Bey'le hem Kadim Bey'le güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız, kendi aramızda güzel bir münasebetimiz var. Bu da diğer vilayetlere de örnek oluyor. Ben Kadim Bey'e yapıcı eleştirileri için de teşekkür ediyorum. Yücel Bey'e de işbirliği için teşekkür ediyorum. Gerçekten Tokat'ta son yıllarda güzel bir uyum var. Bizim milletvekili arkadaşlarımızla beraber de kendi aramızda yakaladığımız uyum.
Yerel yönetimlerle yakaladığımız uyum, teşkilatlarımızla beraber Tokat'ta e, güzel işlerin, güzel eserlerin ortaya çıkmasına vesile oldu.
Çok kıymetli vekillerimiz, belediye başkanımız, ilçelerimizin, beldelerimizin çok değerli başkanları, kıymetli rektörümüz, İl Genel Meclis Başkanımız, oda ve borsalarımızın çok değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın yine çok değerli başkan ve yöneticileri. Ben de hepinizi bu bereketli gün dolayısıyla sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Genel Meclis Başkanım, belediye başkanlarım, sivil toplum örgütümüzün değerli temsilcileri, ben de bu pazar sabahı kahvaltıda sizlerle bir araya gelmiş olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şehrimizin gözbebeği en önemli kurumlarından birisinin temsilcisi olarak, en üst yöneticisi olarak sizlerle bir aradayım. Yaklaşık bir buçuk yıldır da hizmet etmeye çalışıyoruz. Ben üniversitemizin hem akademik çalışmalarında hem sanatsal, kültürel, sportif faaliyetlerinde, sosyal faaliyetlerinde şehrimizle bütünleşmesi konusunda ciddi adımlar attığımızı burada belirtmek istiyorum. Üniversite sanayi işbirliği bağlamında yaptığımız çalışmalar var. Sosyal, kültürel çalışmalarımız var. Bilimsel, akademik çalışmalarımız var. Tabii böyle bütün sivil toplum örgütlerinin, ilin üst düzey yöneticilerinin bir araya geldiği bir toplantıda ben de e, kendi notlarımı alacağım. Üniversitemizle ilgili, şehrimizle ilgili yapabileceklerimizle ilgili e, ve bu gayretimizi devam ettireceğiz.